Herkese PUBG Mobile videosundan selamlar olsun. Güzel bir aboneye ulaştık. Seviyorum sizleri. Şuraya atlayalım ya bir defa. Tomart aklımdaydı gitmek. Gel lan öpüyoruz alkollerimizi alıp Tomart'a gidebiliriz derken adam indi. Bu şu arada şöyle. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone, like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Kral adamlar. Yapmadınız size canınız sağ olsun. Arkadaşlar bana istek yolladınız, tamam. Abi bana istek yolla ne olur falan dediniz, tamam. Yolladım kanka. Kabul edin siz de, kabul etti bir dostumuz. Ol oynayabilirim bugünlerde. Bir de arkadaşlar bana destek olanlar çok teşekkür ediyorum. Video beğenmeden geçmeyin. Arkadaşlar klan açtım kendime yeni. B büyük Z küçük B küçük X yine küçük. Yeni açtım arkadaşlar. İlk geleni Aynen eski adım gibi.
Eski adın gibi yani.
İlk geleni klan yöneticisi yapacağım. İlk gelen ada kim olacak?
Haftada bir de yönetici seçebilir.
Aynen haftada bir günde yönetici seçebilirim. Arkadaşlar evet, konuşmuyorum fazla çünkü oyunuma odaklanıp film çıkarmak istiyorum sizlere.
Bir dakika, sen dur, sanki başka bir ayak sesi de geliyor.
Yok mu? Aynen aynen. Ben şurayı da lootlayayım öyle
Al senin de meyveni. M M A.
Ne diyarlı adamsın abi, 160 seviye çanta getiren bir adam. Aga be, botlar mutlu bile bizden kral gibi ya, niye? Ayna dünyası gitti biliyorsunuzdur. Yeni mod acaba nasıl olur çok merak ediyorum.
Pomart bence boş ya. Bir rota bakalım.
Ama
Pomart doludur. Mindistin değil de Grombos olabilir ki. Az önce sabah falan oynuyordum. Hiçbir yerde adam yok. İnşallah dürbün bulurum ya arkadaşlar. Ha adam.
Ben normal burası
Eşem 400 vurmuş. Helal olsun.
14 sana olur mu?
M4 önemli yani. Daha ne yok. Seviye M700 İsmim söyleyeyim arkadaşlar. İstek yollayın, ben yollamayacağım. F büyük Funi Eyüp yazarsanız çıkar, ekranda görürsünüz.
F büyük, E de büyük zaten 4 numara.
Funi E de büyük, Eyüp zaten küçük falan olsun, öyle değil. Bulursunuz yani ismini kolay. Zor, ismimi kolaylaştırdım, bari daha kolay istek atabilirsiniz.
I need attachments.
Biraz rahatsızım arkadaşlar. Tekeri patlatmasın yani. Çünkü Livik'te araba gitmiyor. Bak drift atıyor, oyun da kasıyor.
Arkadaşlar oynuyoruz biz. Son maçı da bitirdik ya. Şu dörtlüyü mü yapsam?
Görmem.
Tamam mı? Almamın sebebi arkadaşlar 4 ekip öldürmemiz lazım. 3 2 ya. Ben normalde oynamam dörtlü video çekerken ama bu sefer oynamak istedim. Kardeşimiz oyundan çıkmış herhalde. Yok. Geldi. 3 numarayı da almaya gidelim mi? Alalım alalım. Ekipti.
Ama şöyle vermiyor dedi.
Gitmeyeceğim ya.
Ne? O şu an ne yaptı?
Aga çıkması lazım abi. Niye böyle çıkmadı onu anlamadım. Aga ama tam şeyin içine girmedim, anlamadım yani. Adam yoktu ya, dürbünüm yok, hiçbir şeyim yok abi. El sıfır.
Acaba oynuyorlar. Yeni sezon çıkıyor.
Aynen ya, ben de çok merak ettim.
I need attachments. I need attachments. I need attachments.
Olsa uzay dünyası olur.
<laughs> Sana sabah şaka yapmıştım.
<laughs>
Öldüreyim mi lan şunu? Dur bir korktu ama. Şimdi bu beni banlamayı da bilmez ha. <laughs> Senin öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Allah, drop dibimize düşmüş. Adam da yok ha.
Drop'a kar 98 inşallah.
Nerede sizde de dürbünüm yok.
Baba.
Arkadaşlar bir adamın lootuna bakın, belki bana dürbün getirmiş ama. Tahmin etmiyorum. Arkadaşlar drop'u istemeden girmeyeceğim çünkü soyulmuş. Ama soyan kişi Groza'mızı almaz. Groza alınmaz mı? Şunu yok edelim. Şöyle şöyle şöyle. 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 Şöyle Groza'mız elimizde. Ve win için Groza'yı aldık. Haydi bismillah. Şimdi biz nereden gitsek adam buluruz arkadaşlar. Oyun baya bir değişmişti. Yine güzeldi eskisi gibi. Susturucu kullanıyoruz. Ben de sevmiyorum da. Adam sanki gördüm, aynen aynen adam orada. Şu evin çatısında olmasın lazım. Aynen. Dedim ya. Bak adamla kaldı, görüyor musun? Şu evin üstündeki mi öldü? Arkadaşlar bana işlerim yardım etmese ölüyorum. Şöyle şuraya bir konum atayım onlara. Evet. Arkadaşlar adamı öldürmeye gidiyorum. Arkalanır mıyız? Önlenir miyiz? Adamın tam olduğunu bilmediğim için. Aa gördüm gördüm gördüm. Oy karabalıklar.
Watch out!
Biri çok açıktan gidiyor. Canı sıfır.
AVM'li olabilir.
Bak bak iki kişi bir anda beni sarıyorlar. Ya al şu silahını.
Ya aga. Ama o kadar groza yedin. Ama o kadar groza yedin, ölmez misin? Arkadaşlar, sizlere göstereyim. O kilimi çekebilseydim. Saat 6, saat 7, 6.30, 7 gibi gelir. Klanı şöyle göstereyim. Evet, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.